Aklımda Sirke Soruları 2. Daha önce sizlerle beraber Aklımda Sirke Soruları 1'i çekmiştik. Devamının olacağını söylemiştim. Sizlerden gelen soruları bir havuzda toplayıp bu videomuzda yaklaşık 10-11 tanesini cevaplamış olacağız. Biraz da geniş tutacağım. Soru sayısını azalttım geçen seferkine göre geniş detaylı bilgiler vermek için. Haydi sizlerden gelen sorulara tek tek cevaplar vermeye çalışalım. Sorularınız için, izlenimleriniz için teşekkür ediyorum. Birinci soru, benim sirkenin içinde küçük küçük sinekler var. Cansız, ne yapayım bilemedim. Bu YouTube kanalımdan bana çok gelen bir soru uzun zamandır. Eğer sirkenize bir şekilde sirke sinekleri girmiş ise ve içerisine yumurta, lavra bırakmış ise mutlaka yeni sinekler çıkacak. Kapalı olduğu için bu sinekleri cansız olarak görmeniz de normaldir. Sirke sinekleri sağlık bakımından herhangi bir zararı benim okuduklarım içerisinde tespit edilmemiş. Bu yönüyle rahatsınız. Sirke sinekleri 3. 4. hafta gibi sirkeleşme başladıktan sonra sirke kokusuna gelirler. Sirkenizi eğer içerisine sirke sineği girmiş ise ya kurtçuk ya lavra ya da sinek olarak görmüş iseniz, ben kendi tercihimi burada söyleyeceğim sizlere. Karar size kalmış. Ben genellikle bu tür sirkelerimi kullanmıyorum. Bu sirkelerimi süzüp temizlik sirkesi olarak kullanıyorum. Yemede, içmede, salatada kullanmayı tercih etmiyorum. Sağlık açısından bir zararın olmadığını biliyorum. Sadece sirkenizin kalitesini bir miktar etkiler. Ama ne kadar etkiler? Bununla alakalı net bir çalışma yok. En iyisi sirkenizi sıkı bez, sıkı lastikle bağlamak. İkinci soru. Ben de bugün elma sirkelerimi süzdüm. Tadı hazır aldığımız sirkeler kadar keskin değil. Acaba olmadı mı? Sirke anasını da oluştu 4,5 ay. Evet, 4,5 ay geçmiş. Sirke anası yapmış. Sirke tadı çok keskin değil diyor. 4,5 ay normal şartlarda çok uzun bir süre. Toplamda 8-12 haftayı geçmemekte fayda var. 8-12 hafta ya da 1 yıl 6 ay gibi uzun bekletme gibi metotlarımız yok mu? Var. Fakat bunlar biraz tecrübe istiyor. Biraz deneyim istiyor. Ondan sonra bu yola girmekte fayda var. Özellikle ilk defa sirke yapıyorsanız, daha tam sirke mantığınız oturmamış ise uzun beklemeyi tavsiye etmiyorum. Ya sirke anası çökünce ya da sirke 8-12 haftayı toplamda tamamlayınca lütfen süzün, kullanın. Hazır sirkeler hazır kimyasal fermentasyonlarla yapıldığı için, tam fermentasyon diyemeyiz aslında buna. Hazır kimyasal işlemlerle yapıldığı için içerisine katkı maddeleri, asitik asit gibi hızlandırıcı bakteriler, hazır bakteriler, kimyasal sıvılar katıldığı için normal şartlarda çok daha hızlı yapılır ve keskinlikleri daha fazladır. TSE'nin de belli bir standardı var. Hazır sirkelerin o keskinlikte olması gerekmektedir. Daha aşağısı zaten kabul görmüyor. Fakat bizi ilgilendiren kısmı ev sirkeleri hazır sirkelere göre keskinlikleri bir adım daha az olabilir. Ama ev sirkeleri de keskindir. Çok keskin olurlar. Onun için lütfen hazır sirkelerle kıyaslamamak gerekiyor. Tadını ve kokusunu. İkisi farklı. Ev sirkeleri canlıdır. Ev sirkeleri Sizin meyvenizin şeker oranına göre yapıldığı için sizin bunu bilme şansınız yok. Bazen şeker takviyesi yapıyoruz, bazen yapmıyoruz. Lütfen ev sirkesi yapımı, çiğ sirke dediğimiz kendi sirkelerimizi hazır sirkeyle hiçbir şekilde kıyaslamayın. Ev sirkeleri daha naiftir, daha hoştur. Meyvenin aromasını da hissedebilirsiniz. Kalite olarak, şifai olarak gerçek sirke sizin yaptığınız sirkedir. Üçüncü soru, ilk aşamadayım. Üzeri taşacak gibi beyaz beyaz köpük oldu. Karıştırsam da azalır gibi olup yeniden kabararak köpürüyor. Köpükleri kaşıkla alıp atayım mı? Evet, onlar bir hazine, bunlar bir hazinenin işareti. Hiçbir şekilde köpükler alınıp atılmamalı. İlk 2-3 hafta içerisinde sirkeleriniz bol bol kabaracak, bol bol taşmalar yapacak. Ne kadar çok kabarma görüyor iseniz bu sirkenizin kimyasal fermentasyonun güçlü olduğunu, bakterilerin iyi çalıştığını gösterir. Bakteriler iyi çalışıyorsa, şeker oranı yüksekse rahat olabilirsiniz. Bol bol köpürür, bol bol kabarır. Sakın bu dönemde bu köpükleri alma gibi bir şey yapmayınız. Lütfen sirke kimya fermentasyonu videomuzu izlemenizi tavsiye ederim. Ayrıyeten sirke karıştırma videomuz var. Bu videomuzda izlerseniz sizlere bir cevap olacaktır. Dördüncü soru, kırmızı üzüm sirkesi yaptım. Nohut, bulgur ve bal koydum. 21 gün karıştırdım. Meyveler dibe çökünce bıraktım. Bir kısmını süzdüm, bir kısmı içi meyveli bekletiyorum. Üzeri kef yaptı, ne yapmalıyım? Kırmızı üzüm sirkesi çok sevdiğim bir sirke benim. Nohut, bulgur ve bal. Bal az miktar olabilir. Tariflerimizde de veriyoruz. Fakat bu kanalın ve ciddi sirke gruplarının hiçbirisinde nohut, bulgur gibi nohut, bulgur katımı göremezsiniz. Nohut ve bulgur turşuya çok yakışır. Bol bol atabilirsiniz. Fakat sirkeye fermentasyon olarak, kimya olarak, aşılama, mayalama olarak ne dersek diyelim hiçbir katkısı yoktur. Lütfen nohut, bulgur katmayalım. Bunlar bol bol mantar, kef, küf yapabilir. Bu tür neticelerle karşılaşma ihtimaliniz yüksek olduğu için fermentasyonu da doğru analiz yapamayabilirsiniz. Sirke severimiz bir kısmını süzdüğünü, bir kısmını meyveli bıraktığını tecrübe ediyor galiba. Kef yaptı ise kef ve kahm videomuz var. Lütfen kef ve kahm videomuzu detaylı anlattım orada ben çünkü. Bu videomuzu izlerseniz sizlere faydalı olacaktır. Beşinci soru, bir soru sorabilir miyim? Üstad iltifat etmiş, teşekkür ederim. Toplam 8-12 hafta olacak. İlk kurulumdan sonra mı? Meyveler çöktükten sonra mı? 8-12 hafta olacak. Yani tarih ne zaman başlıyor? Çok teşekkürler. Benim videolarımı, kanalımdaki videolarımı izliyorsanız kurulumların tamamında mutlaka genellikle bir kalemim oluyor. O kalemle beraber mutlaka kavanozumun üzerine tarih atıyorum. Bu kurulumdaki attığınız tarih başlangıçtır ve toplamda 8-12 haftadır. Ya da sirke anası çöküncedir. Lütfen ilk kurulumları sirke kaplarınızın üzerine bir etiketle, bir kalemle not alın. O tarih sizin için başlangıçtır. 8-12 haftayı bu tarih itibariyle ölçü almalısınız. Altıncı soru. Videoda tuzdan hiç bahsetmediniz. Önceden alkol olmasın diye tuz atın diyordunuz. Nasıl yapalım tuzu alkol olmasın diye? Çok gelen bir soru. Hiçbir tarifimde tuz attığımı hatırlamıyorum. Tuz tarifi verdiğimi hatırlamıyorum. Çünkü kimyasal olarak tuzun hiçbir katkısı yoktur. Sirke oluşumuna faydası yoktur. İlk dönem sirkemizin sirke kimyası videosunu izlediyseniz hatırlarsınız, hatırlayacaksınız. İlk dönem sirkemizin bol bol şekere ihtiyacı var. Tuz attığımızda ne yapmış oluyoruz mantıken? İşi zorlaştırmış oluyoruz. Bakterilerin çalışmasını zorlaştırmış oluyoruz. Lütfen sirkelerimize tuz atmayalım. Burada bir ayrıntı daha var. Ona da az girelim. Alkol olmasın diye. Sirkenin alkol olup olmamasıyla ilgili tuzun herhangi bir etkisi yoktur. Siz benim tariflerimi, kanalımdaki tarifleri izlediyseniz genellikle şuna vurgu yaparım. İyi bir sirke için 2D formülü. Doğal meyve, doğru şartlar. Eğer şartlarınız doğru ise korkmayın. Mutlaka sirke olacaktır sonunda. Meyve kurulumu doğru şartlar altında alkolleşme yapmaz. Çok istisnai durumları var mıdır? Vardır. Binde bir olabilecek olan. Misal için çok fazla şeker takviyesi yapıldığı zaman işler, hatlar karışabilir. Hani bu bahsettiğim 3-4 bardak bal katanlar oluyor. Buradaki şeker oranı ağır geldiği için sirkeleşmeye bakteriler dönemeyebiliyor. O zaman alkollü bir sıvıyla, etanollü bir sıvıyla karşılaşmış olabiliriz. Fakat biz çok az miktar şeker katıyoruz. Ağırlıklı meyveyle yapıyoruz zaten. Rahat olabilirsiniz. Sadece şişeleme videosunda uzun şişeleme, iksir elde etme ile alakalı bir ayrıntıda bahsetmiştim. Budur. Onun dışında hiçbir yerde tuz atma ihtiyacımız yoktur. Lütfen sirkelerimize hiçbir aşamasında tuz atmayınız. Yedinci soru. Selam. Uzaklardan bir soru. Kardeş Azerbaycan'dan olduğunu tahmin ediyorum. Selam. Çok güzel aydın izah edersiniz. Çok sağ olun. Ben de sirke koydum. Ama sinek yok. Beklerim. Gelmir. Hem de alkol kokur. 12 gündür koydum. Sinek yok. Olmamış mı yani? Evet güzel kardeşim. Sirke sineği sirkeleşmenin olduğuna bir işarettir. Sirke sineği görüyorsak iyi bir işaret. Fakat sirke sineğinin sirkemize bir katkısı yoktur. Sirke sineğinin belirmesi sirkemizin doğru fermentasyonla gittiğinin bir işaretidir. Ama ölçüsü değildir. Sirkemiz güzel kokuyorsa bu sirke sinekleri ilk defa yapıyorsanız ben de şaşırmıştım. İlk kurulum ilk yaptığım zaman evimde bu sinekleri görmemiştim ben. Enteresan bir şekilde bu sirke sirkeleşme başlayınca yani 3. 4. hafta gibi ortaya çıktılar. Nereden geldiler? Nasıl geldiler? Eve nasıl girdiler? O kavanozu nasıl buldular bilmiyorum. Bir mucize. Bu sirke sinekleri onların bir tek hedefi var. Sirkeleşmenin olduğu yere girip yumurta lavra bırakmak. Daha sonra da kurtçuk olup sinek olmak orada. Yani orayı bir yuva gibi kullanmak istiyorlar. Lütfen sirke sineklerimizin sirkemize bir katkısı varmış gibi düşünmeyelim. Benim bildiğim, benim gördüğüm herhangi bir sirkemize dair katkısı yok. Çünkü sirke bakterileri meyvenin üzerinden, attığımız mayadan ve havadan geliyor. Çoğunluk da havadan geliyor zaten. Onun için herhangi bir şey katmasak da sirkemiz oluyor. Hızlıca 8. soruya geçiyoruz. Abicim bana bir yardımcı olursan çok sevinirim. Ekim-Kasım gibi elma sirkesi kurdum. O zamandan beri üstünde Örtüsüyle öylece hala duruyor. Süzmedim. Kalın kalın sirke anaları da var. Her şey güzel görünüyor ama süzmediğim için endişeliyim. Acaba hala sirke olarak mı duruyor yoksa başka bir şey mi oldu? Lütfen yardımcı olun. Allah razı olsun şimdiden. Sirkemizi uzun bekletme bir tecrübe ve deneyim işidir. Lütfen yeni başlamışsanız, tam tecrübeli bir yola girmemişseniz uzun bekletme yapmayınız. 8-12 hafta veyahut da sirke anası çökünce süzünüz. Bu bizim klasiğimiz. Sirke anası oluştuktan sonra uzun beklediğinde, sirke havayla temas ettiğinde, burada tecrübeniz yoksa sirkenizin suya dönüşme ihtimali yüksektir. Yani fermentasyon 8-12 haftaya kadar bir şekilde ilerler. 8-12 haftadan sonra tersine döner. Yani 8-12 hafta sonra 3-4 ay sonra sirkeniz havayla temas ederse suya dönüşmesi, asidik yapısının azalması normaldir. Lütfen sirke test videomuzu izleyin. Sirkenizin durumuna kendiniz karar veriniz. 9. soru. Hayırlı Ramazanlar. Teşekkür ediyorum. Sirkelerimi ilk kurulum aşamasında 10 gün süreyle karıştırdım ve elmalar dibe çöktükten sonra süzdüm. Posalarıyla birlikte bekletmedim. Bir sıkıntı olur mu acaba? Posası ile mi bekletmek gerekiyor acaba? Teşekkürler. Evet, güzel bir soru. Süzme ile alakalı videomda kısmen bahsetmiştim. Meyveler çöktükten sonra 3-4 gün daha karıştırıp posayla işimiz bitti. Artık bundan sonra meyvelerin sirkemize bir katkısı yok. Süzebiliriz. Ondan sonra fermentasyonu bu şekliyle takip edebiliriz diye bir görüş var. Ege yöresinde, Almanya'da da birkaç yerde okudum akademik yazıda. Bu şekilde tavsiyeler var. Ben de sirkelerimi bu şekilde tecrübe de ettim. Diğer şekliyle de tecrübe ettim. Yapabilirsiniz. Sadece çöktükten sonra hızlı süzmeyin. 3-4 gün daha karıştırın. 3-4 gün geçtikten sonra süzebilirsiniz. Herhangi bir zararı yok, mahsuru yok. Birkaç yerde de tavsiye ediliyor. Yanlış bir metot değil, kullanabilirsiniz. Bu da bir metot şekli. Bu yöreye, coğrafyaya, hava şartlarına, mevsim şartlarına, meyve şartlarına göre oluşmuş bir durum diye düşünüyorum. Ege yöresinde özellikle İzmir'de eski evlerin bulunduğu yerlerde belki hatırlayanlar olabilir. İzmir yöresinden arkadaşımız varsa bizi dinleyen. Oradaki eski İzmir evlerinin önlerinde sirke kapları, sirke küpleri olurdu. Şimdi çok fazla göremiyoruz çünkü bu eski evlerden fazla kalmadı. Bildiğim kadarıyla bir iki müze yerinde veyahut da oradaki bir sirke severin kendi evinde oluşturduğu küçük çaplı bir müze gibi bir yerde sakladığını biliyorum ben. Eğer yolunuz veyahut da orada yaşıyorsanız, İzmir'deyseniz bu kapları, bu küpleri bir şekilde bir yerlerde bir köşeye atılmış olarak görürseniz bence alın, hatıra olarak saklayın. İmkanı varsa da sır yapısı müsaitse, yani sıvı geçirmeyecek durumdaysa da bunları rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu da ayrı bir bonus olsun. 10. soru. 23 Mart'ta sirke kurdum. 2 hafta sonra meyveler dibe çöktü. Şu an üzerinde bir yapı oluştu ama anaya benzemiyor. Kef olabilir mi? Kefse ne yapabilirim? Evet, bununla alakalı kef ve kahm videomuz var. Lütfen kef ve kahm Bakınız. Çünkü kef ve kahamı hem net bir şekilde anlatıyor hem de kef olduğu zaman ne yapmamız gerektiğinin formüllerini, adımlarını bize veriyor. Lütfen kef ve kaham videomuzu izleyiniz. Bir sirke hakkında karar verebilmemiz için en az 3-4 hafta geçmesi gerekiyor. Yani 3-4 haftaya kadar herhangi bir müdahalede bulunmayın. 3-4. Haftadan sonra kef videosuna baktıysanız, kefi biliyor iseniz kefse ne yapmanız gerektiği orada anlatılıyor. Sirke anasıysa ne yapmanız gerektiği anlatılıyor. Son soru, sirke ile ilgili doğru, düzgün, öğretici bir kanal buldum. Tabii ki abone olmak kaçınılmaz. Evet, teşekkür ediyorum. Bu şekliyle çok fazla yorumlarınız geliyor. Çok naziksiniz, teşekkür ederim. Bu tür yorumların şu katkısı oluyor. Bize yeni video, yeni bilgiler aktarmak için bir sevinç kaynağı olmuş oluyor. Lütfen kanalımızı beğendiyseniz, bu videomuzu beğendiyseniz, kanalımızdaki bilgilerin doğru olduğunu, sizi doğru yönlendirdiğini düşünüyorsanız kanalımıza abone olunuz. Abonelik biliyorsunuz ama belki aklımızda olur mu diye söylüyorum. Abonelik hiçbir şekilde ücretli bir durum değildir. Abone olmakla sadece o kanalla ilgili haberdar olmuş oluyorsunuz. Teşekkür ediyorum.